Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Yine bir doğalgaz tesisatı ve dönüşümle beraberiz. Kombimizi asacağımız yer burası. Kalorifer borularını laminantimizin hemen şu kısmında yakalamayı düşünüyorum. Burası koridor. Birinci petek, ikinci petek. Büyük bir ihtimal şurada da ana hat borularımız geçer. Esnek tesisatımız da buradan saat yerini geçecek. Buradan da kombimize ve ocağımıza gelecek. Evet arkadaşlar, laminantimizi kaldırdık. Buradaki ana hat borumuzu yakaladık. Buradan da kombimizi şuradan içeri girmeyi düşünüyoruz. Kombimiz tam bu duvarın arkasında olacak. Evet, kombimizi çıkardık. Kombimiz GB 122. Esnek tesisatımız yapılmaya başladı. Buradan da kombiye. Buradaki hattımızı da arkaya verdik. Kalorifer borularını. Kombimize kadar esnek borumuz gelmiştir. Borularımızın üzerine betonu attık. Şu anda laminatimizi çakacağız. Tesisatımız tamamlanmıştır arkadaşlar. Burası saat giriş yerimiz. Buradan
Bebek arabası.
koridorumuz.
Bebek arabası orada.
Buradan mutfağa giriş.
Balık kraker.
Mutfak tezgahının altından ocak gazımız. Koridorumuzdan geçiyoruz. Buradan odamıza. Buradan da kombimize giriş. Laminatimizi çaktık. Tekrardan. Burası da kombimizin olduğu yer. Güneşten tam gözükmese de bu şekilde. Bu da kombimiz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.